Merhaba, Newton'un hareket yasaları ile ilgili üçüncü testimizi çözüyoruz. Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı kazanım testlerinden. bir. Aşağıda verilen olaylardan hangileri kuvvetin özelliğidir? Kuvvet, bir cismin hızını ya da şeklini değiştirebilen etki yeri. Yani şekil değiştirme kuvvetin özelliği. Yön değiştirme, yani bir cisim şöyle yön değiştiriyorsa sürati değişmese bile hızı değişecektir. Çünkü hız vektörel bir büyüklüktür. Tanıma uyar, o yüzden bu da olur. üç. Hareket ettirme, yani duran bir cismi harekete geçirme özelliği de kuvvetin özellikleri arasındadır. Cevabımız E seçeneği olur. iki. Aşağıda verilen birimlerden hangileri kuvvetin birimi olarak kullanılabilir? Newton kuvvetin birimidir. Joule bölü metre. Şimdi Joule işin birimi, metrede x diyelim. İş dediğimiz şey kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Bölü yer değiştirmeden bu da kuvvet olacak. Yani bu da kullanılabilir. Kilogram metre bölü saniye kare. Şimdi F eşittir M çarpı A. M dediğimiz kilogram ve A dediğimiz ivmenin birimi ise metre bölü saniye kare. Yani kilogram metre bölü saniye kare de kullanılabilir. Cevabımız E seçeneğidir. Etki tepki kuvvetleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı cisme etki eder. Hayır, aynı cisme etki etmez. Mesela şöyle, bu cismi yer çeker ve yer yüzeyde buna normal kuvvet uygular. Bunlar çift değildir. Çünkü aynı cisim üzerine olmaz. İki dengeleyici kuvvetlerdir. Hayır, dengeleyici kuvvet değildir. Mesela şöyle diyelim, şurada bir cisim var, burada da başka bir cisim var ve biz bunu itiyoruz. Bu A cismi, bu da B cismi. Konu anlatım videosunda bundan bahsetmiştim. Şu vaziyette ittiğimiz zaman A cismi şuraya çizelim, B cismi de buraya çizelim. A cismi B cismini etkiler. İç kuvvet gösterelim şöyle. Bu kuvvetle etkiler, B de A'yı tepkiler. Şimdi bu iki kuvvet etki tepki kuvvet çiftidir. Bu kuvvetler dengeleyici kuvvet değildir. Çünkü dengeleyici kuvvet olsa B cismi hareket etmez. Yani ivme kazanmaz. O yüzden bu yanlıştır. Aynı cisim üzerine etkiden şu iki kuvvet birbirini dengeler. Net kuvvet bunlardan dolayı sıfırdır. Ama bunlar da etki tepki kuvvet çifti değildir. üç. Büyüklükleri eşittir. Evet, büyüklükleri eşit oluyor. Yönleri eşit olmasa bile büyüklükleri eşit oluyor. Yani cevabımız aşağıda verilen olaylarından hangileri sürtünme kuvvetinden dolayı gerçekleşir? bir. Hareket halindeki aracın frene basılarak yavaşlaması sürtünme kuvveti etkisiyledir ki mesela buzlu yol olduğu zaman yavaşlamayabilir. Ha, yavaşlar ama daha az e, sürtünme kuvveti etkisindedir. iki. Ağaçta duran elmanın yere düşmesi yer çekimi kuvveti etkisiyle. üç. Suda duran geminin batması suyun kaldırma kuvveti etkisiyledir. Yani cevabımız yalnız bir olacak.
beş. Tahtadan yapılmış eşit kütleli K ve L takozları aynı yüzey üzerinde şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre K ve L cisimlerini harekete geçirebilecek en küçük yatay kuvvetlerin oranı nedir? Bunlar eşit kütleli, eşit kütleli olduğu için ve bunlar aynı yüzeyde olduğu için bunları etkilenen sürtünme kuvvetinin maksimum değeri kadar kuvvet uygulamamız lazım. Ve şu yönde, yani yukarı yönde normal kuvvet ve aşağı yönde de M G olacak. Her ikisinde kütleler eşit olduğu için M G'ler eşit. Ve sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değere bakacağız. Ve bu değer de K çarpı N olacaktır. Bu cisimler ve yüzey aynı madde, aynı madde dediğim cisimler aynı tür madde, yüzeyde aynı yüzey olduğu için K birbirine eşit olacak. E normal kuvvet de birbirine eşit olacak. O zaman sürtünme kuvvetlerinin maksimum değerleri eşit olduğu için bunlara uygulamamız gereken kuvvetler eşit olacaktır. Yani yüzeyin büyüklüğüyle alakası yoktur. Evet, altıya bakalım. Şekil bir ve ikideki N ile P cisimlerini yatay düzlemde harekete geçirecek en küçük yatay kuvvetler eşittir. Buna göre N cisminin bulunduğu yüzeyle arasındaki sürtünme katsayısının P cisminin bulunduğu yüzeyle arasındaki sürtünme katsayısına oranı K N bölü K P kaçtır? Şimdi bunları harekete geçirebilecek en küçük yatay kuvvetler F ise bunların ikisinde de sürtünme kuvvetleri eşit olması lazım. Yani sürtünme kuvvetinin maksimum değeri, statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri F'ye eşit olacak. Diğerinde de aynı şekilde. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini veren ifade K statik çarpı N olacaktır. Ve K statik çarpı N dediğimiz şey de her ikisi için ağırlık olacak. Burada iki M G olduğu için normal kuvvetim iki M G. Şurada da M G olduğu için ağırlık normal kuvvetim M G olacak. Yani bu örneklerimiz için K çarpı M G olacaktır. Şimdi birincisinde ve ikincisinde bu kuvvetler, uygulanması gereken en az kuvvet, sürtünme kuvvetinin maksimum değerini yenecek. Yani sürtünme kuvvetlerinin maksimum değerleri birbirine eşit olacak. Birincisi için yazarsak K N demiş. Yani bu N cismi için sürtünme katsayısı çarpı normal kuvvetim iki M G eşit olmak zorunda diğeri K P cismi için çarpı M G. M G'ler sadeleşir. K N bölü K P de bir bölü iki çıkacaktır. Yedinci sorudan devam edelim. Şekildeki K cisminin kütlesi M ve taban alanı S'dir. K cismi V hızıyla harekete başladığında yüzeyiyle arasındaki oluşan sürtünme kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hareket yönüne zıt yöndedir. Evet, sürtünme kuvveti hareket yönüne zıt yönde olacak ve yavaşlatıcı etki yaratacaktır. iki. Cismin kütlesine bağlıdır. Sürtünme kuvveti K çarpı N ile bulunuyordu ve yüzeyin normali bu cismin ağırlığı kadar olacak bu örnek için. Yani K çarpı M G olacak. Yani M'ye bağlı. üç. Cismin kesit alanına bağlıdır. Yani bu yüzeyle temas ettiği bu kesite bağlı değildir. Cevabımız bir ve iki olur.
Sekizinci soruya bakalım. Şekildeki gibi durmakta olan dört kilogram kütleli X cismi yirmi beş Newton'luk kuvvetle çekiliyor. Cismin ivmesi dört metre bölü saniye kare olduğuna göre X cismine hareketi esnasında etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? İvme net kuvvet bölü M toplam ile bulunuyordu. Ve ivme değeri dört metre bölü saniye kareymiş. Net kuvvet bölü toplam kütlemiz dörtten net kuvvet on altı Newton yapar. Biz bunu yirmi beş Newton'la çekmemize rağmen on altı Newton'luk net kuvvet varsa buna zıt yönde bir sürtünme kuvveti etki etmiştir. Ve bu sürtünme kuvveti dokuz Newton olduğunda yirmi beş eksi dokuz eşittir on altı Newton'luk net kuvvet oluşacak. Yani cevabımız C seçeneği olur. K ve L araçlarına ait ivme kuvvet grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araçların kütleleri oranı M K bölü M L kaçtır? Bu kuvvet net kuvvet, e, kastettikleri net kuvvet ve ivme eşittir net kuvvet bölü M toplam ile bulunuyordu. Ve burada dikkat edersek yatay eksen net kuvvet ekseni, düşey eksen de ivme ekseni. Biz burada M'yi çekersek net kuvvet bölü ivme olur. Şimdi K için düşünürsek şöyle bakalım. K'ye bir Newton'luk kuvvet uygulamışız ve dört metre bölü saniye karelik ivme kazanmış. O halde M K bir bölü dört kilogram olacaktır. Ve M L için yazarsak L cismine iki Newton'luk kuvvet uygulamışız ve iki metre bölü saniye karelik ivme kazanmış. Yani bunun kütlesi de bir kilogram olacaktır. Çünkü net kuvveti ivmeye böldüğümüz zaman kütleyi veriyordu. Ve bunların oranı da bir bölü dört çıkacak. Evet, onuncu soruya bakalım. Durgun K aracı ve hareketli L aracına şekildeki gibi aynı büyüklükte kuvvetler etki ediyor. Buna göre K ve L araçlarının hareketi için ne söylenebilir? K aracı hareket etmiyor ve biz buna sol tarafa kuvvet uygularsak bu araç sol tarafa hızlanabilir eğer sürtünme kuvvetini yeniyorsak. Yani hızlanır diyelim. Ve sağ tarafadaki cisim de sağ tarafa giderken biz buna kuvvet uygularsak sürtünme kuvveti yoksa bu cisim de sağ tarafa hızlanır. Yani şu olacak. Buna uygun seçenek B'dir. Peki e, L aracı hızlanmak zorunda mı? E, sürtünme kuvveti vardır. Sürtünme kuvvetinden dolayı F kuvveti de sürtünme kuvvetinden daha azdır. Yavaşlayabilir. Ya da sürtünme kuvvetine eşittir. Sabit hızla gidebilir. En azından bu soruda sürtünmesiz de deseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. on bir. Şekildeki yatay sürtünmeli yolda durmakta olan iki kilogram kütleli X cismine yirmi ve on Newton'luk kuvvetler etkiliyor. Buna göre X cismi kaç metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket eder? Ortam sürtünmeli ve sürtünme katsayısı sıfır tam onda iki ve bu cismin kütlesi de iki kilogram.
Şimdi bu cismi sağ tarafa çeken kuvvet yirmi Newton, sol tarafa çeken kuvvet on Newton ve bu cismin ağırlığı aşağı doğru yirmi Newton. Normal kuvvetimiz de yukarı doğru yirmi Newton olacak. Ve bu cisim sürtünme olmasaydı sağ tarafa gidecekti. Sürtünme varsa sağ tarafa gitme eğiliminde olduğu için sürtünme de sol tarafa olacak. Sürtünme kuvvetinin değeri ise K çarpı N'de bulunur ve sıfır tam onda iki ile yirmiyi çarparsak dört Newton'luk bir sürtünme varmış. Yani bu cisme yirmi Newton sağa, on dört Newton sola toplam altı Newton'luk net kuvvet etkiler. Net kuvvet bölü kütle eşittir ivmeyi veriyordu. Yani ivme değeri üç Newton bölü kilogram ya da metre bölü saniye kare olacaktır. Evet, son soruya gelelim. Aşağıda verilen olaylarının hangileri sürtünme kuvvetinin olumsuz etkileri sonucu oluşur? Enerji kaybı evet olumsuz etkisidir. Araçların ömrünün kısalması sürtünmenin olumsuz etkisidir. Mesela motorda yağı az kullanırsanız sürtünme yoluyla aşınmalar oluşur. Makine parçalarının aşınması kastettiğim buydu zaten. Yani bunların hepsi sürtünmenin olumsuz etkileri arasında olacaktır.